Çektim.
Hafif sağ.
Dikine.
İleride gene boşluk bulabiliriz kendimize arkadaşlar. Evet.
Şu mesela geri geri gelsek buraya girmeye çalışır mıyız o zaman?
Evet, dikine mi?
Dikine.
Çalışırsın bak, ileride sağda da yerler var.
Ha, tamam.
Hiç de uğraşma. Evet.
Şu ikisinin arasına dikine girebilir miyim?
Mesela şurada duba varmış. Orada var. Bak siyah arabanın yanında var. Şöyle dik var ama açman lazımdı kendini.
Yer var mı orada?
Dikine park etmek.
Çok sanki bitişik gibi geldi bana o.
O zaman şuradaki parklardan birine gir. Sağdaki.
Buraya.
Evet.
Boşluğa mesela.
Evet.
Boşluğa geldik.
Boşluğa dikine gireceğiz arkadaşlar. Buradan mesela şu iki çizgi arasına hop tam sağ kırdık. Burnumuz düzeldi. Ne yapıyorduk? Arkamızı biraz sola verip, çünkü neden? Çapraz duruyoruz. Onu düzelteceğiz. Geri vitesimizi aldık. Hop, evet. Tekrar çizginin içerisine kendimizi düzeltmeye çalışıyoruz. Aynen öyle. Çok da gitmeyeceğiz. Bu sefer burun bu tarafa açılır.
Bu sefer şey oldu.
Evet. Biraz hafif sol geri yapacağız ki burnumuz düzelsin. Çok değil. Çok değil. Evet. Az bir şey geri düzelttik burnumuzu. Tamam.
Ay, sağ yaptım ben, sol değil.
Sağ yaptın. Evet.
Hı hı, tamam.
Şimdi biraz daha iyi. Aynen. Çizgi içinde miyiz?
İçindeyiz.
İçerisindeyiz. Aynen öyle. Aslında dikine evet daha kolay ya.
Daha kolay. En kolay dikine park.
Daha kolay değil mi? Ama boş yerler varsa arkadaşım, boş yer yoksa.
Gerçi boş yer varsa. L park da kolaymış gerçi.
L park da kolay.
Evet. En önemli şu iki aracın arasına girmek şimdi.
Tekniğin aynen öyle. Şimdi mesela oraya L ile gireceksin. Dikine oraya girmek daha riskli oluyor.
Evet.
Bu tarz o karşıda gördüğümüz yerler arkadaşlar, şu kolonla araba arası L park daha mantıklı ama böyle boş yerlere dikine bırakabiliyoruz.
Evet. Evet. Girebilirsin.
Daha kolay.
Evet.
Ama girerken ne yapıyorduk? Kendimizi yay bir şekilde açıp öyle yerleştireceğiz. Şimdi buradan geri geri çıkmak istiyoruz. Artık parklarımızı burada bitirdik.
Bitti.
Paralellere gitmek istiyoruz. Arkamızı sağa vereceğiz arkadaşım.
Sağ.
<clears throat> Önce bir gene dikine çıkacağız.
Dikin önce çıkacağız normal.
Yandaki kolondan kurtarana kadar.
Bir de araba geliyormuş.
Evet. Tamam.
Şey koymuş buraya.
Tamam. Daha da gitme çünkü gerisi var bunun, biliyorsun. Tam sağ kırdı. Evet. Dikizimize de bakıyoruz. Arkada bir şey var mı? Yok mu? Evet, yok. Artık önümüz kurtarır bir hale geldi. Yavaş yavaş aldık bire. Burnumuzu ileriye vereceğiz. Devam edebiliriz. Demek ki kendimizi önce dikine çıkartıp ne tarafa gideceksek popomuzu tam tersine verip sonra burnumuzu toplayıp devam ediyoruz.
Çıkışmış burası.
Evet, çıkış arkadaşım, düz devam.
Çıkıyoruz.
Artık biz buradan ayrılacağız.